Selam arkadaşlar, ben Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için ve bana destek verdiğiniz için de sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizlerden gelen güzel yorumlar benim enerjimi arttırıyor ve sizlerle daha sık olmamı sağlıyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde kocaman bir aile olacağımıza kalben inanıyorum. Bugün sevgili Koç burcu arkadaşlarım için su yorumu yapmak istedim. Su bakımı arkadaşlar daha hareketli, çok daha enerjisi yüksek bir bakımdır. İnşallah gönlünüzden geçenler, merak ettikleriniz, çözümleyemediğiniz, size sıkıntı veren, elem yaratan, keder yaratan durumlar için ben niyet ediyorum. İlk önce suya, sonra duru görü hissiyatıma yansıması niyetiyle. Sevgili Koç burcu, genel bir enerjiye sesleniyorum. Eril dişil, lütfen kendi hikayenize uyan kısımları alın. Uymayan, olumsuz, negatif enerjileri evrene gönderin. Geçmişi bağışlayın arkadaşlar. Yeniliklere açık olun. Kalbiniz mucizelere açık olsun. Bunu yaparken çok zorlanıyorsunuz. Bunu yaparken çok savaşıyorsunuz. Kendinizle sürekli bir mücadele, çatışma halindesiniz. Sizler de haklısınız sevgili koç arkadaşlarım. Yoruldunuz. O kadar yoruldunuz ki işe giderken yoruldunuz, iş yerindeki sıkıntılardan yoruldunuz, üst üste gelen çözümlenmemiş bazı problemler, sorunlardan yoruldunuz. Ailevi sorunlardan, aile içi huzursuzluklardan yoruldunuz. Çok haklısınız ama bir yerde kendinize alan açın lütfen. Bu kadar yorgunluk, bu kadar mutsuzluk, huzursuzluk sizleri, ruhunu fiziken ve zihinen yormuş. Şimdi dinlenin. Kendinize alan ve zaman açın. Kafanızı dağıtmanın yollarına bakın arkadaşlar. Çünkü sizler naif, iyimser, çok merhametli insanlarsınız. Hak etmediniz. Bu kadar olaylar, bu kadar yaşananlar sizler için elbette fazla. Ama ben de diyorum ki kalbiniz mucizelere açık olsun. Küçük küçük ama sonrası istediğiniz şekilde gelecek güzel başlangıç, güzel haberler var sevgili koç arkadaşlarım. Bu haberler Koç burcu arkadaşlarım için kalben ve suya yansıyan yoğunlukla hissettiğim Boğa burcundan, Başak burcundan, İkizler burcundan geleceğini sizlere bildirmek isterim. İnşallah genel enerjinin hayrına olması niyet ediyorum.
Kalbinizden geçen o konuyu oldu bilin. Sürekli düşündüğün, kalbinde yer eden, hayal ettiğin o konu var ya, işte o konuyu oldu bil sevgili koç arkadaşım. Bu iş olabilir, evlilik olabilir, barışma olabilir. Kalben neyi isteyip neyi düşündüysen bunu oldu bil. Çünkü şu andan itibaren evrenin muazzam enerjisi senin en sevineceğin şekilde dileğinin gerçekleşmesi, bütünün yollarının açılması için bir sürpriz haber seninle. Gönlünden geçen dilediğinle ilgili engeller kalkıyor. En güzel haliyle hayatına doğru gelecek. Ama sen artık sabredemiyorsun. Sen artık tükenmişlik hissindesin. Çünkü hayal kırıklığı yaşadın. Sırtından vuruldun. Ekmeğini yiyenden ihanet gördün. Akrabanla, çevrenle böyle bir sıkıntılar yaşadın. Ya o kadar tahammülsüzleşmişsin ki sana sıkıntı veren esmer benizli, kalın dudaklı gibi, gözleri hafif iri. Bu kişiden sana bir haber var. Bu kişi şu an ruhsal olarak hiç iyi değil. Ama bu kişi bir bedel ödeyecek. Lafını etmiş, sözünü etmiş, arkandan konuşmuş, aranıza rivah sokmuş. Sevgili koç arkadaşım, tamamen top sende. Sen akıllı, sen zeki bir insansın. Kim senin için iyi düşünüyor, kim senin için kötü düşünüyor, sen bunu çok iyi biliyorsun. Kiminle enerjim tuttuysa lütfen yorum kısmına bana yazar mı? Teşekkür ediyorum. Sevdiğine kavuşmaya niyet eden ve niyetin için dua eden ve dua ederken de gözyaşı akıtan bir arkadaşımla su bakımında enerjim tuttu. Güzel bir vakit ve sevgi dolu bir gün sizi bekliyor. Size karşı duygu yoğun ve bunu zaman geçirerek onunla bazı şeyleri konuşarak size özel olduğunuzu hissettirecek ve sizin ona bakış açınız, duygu ve düşünceniz değişecek. Aslında siz nazara gelmişsiniz sevgili koç arkadaşlarım. Yaşadığınız her şeyi paylaşıyorsunuz. Gizemli kalamıyorsunuz. Sizler de haklısınız. Bir anda heyecanlanıyorsunuz. Ama lütfen her şeyi herkesle konuşulmaz. Herkesi kendiniz gibi görmeyin. Nazara gelmişsiniz. Hane içerisinde yoğun bir negatif enerji var. Sürekli esniyorsun, sürekli yorgunsun. Bir anda böyle bir haber geliyor ya, ya da bir şey olacak ya, bir sinir, bir öfke, bir basınç, böyle yemen, içmen, uyku düzenin, her şeyin bozuluyor. Çünkü tahammülsüzleştiğin için bunlar oluyor. Sakin de kal lütfen. Sakin de kal. İki kişi bir iş anlaşması yapacak. Bir tokalaşma gördüm.
Bu iş anlaşması Kova burcu arkadaşım, Oğlak burcu arkadaşım ve Balık burcu arkadaşımla çok yoğun bir şekilde enerjim tuttu. İnşallah hayrınıza olsun. Çünkü bu işi çok istiyordunuz. Yurt dışı bağlantısı gibi ya da farklı bir şehire gözüküyor. Ş harfinde, E harfinde, K harfinde, L harfinde ve İ harfleri çok yoğun belirlendi su bakımımda. Soy isminizde de olabilir. Bakın arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Elinizde bir anahtar belirlendi. Bu anahtar sizin kaderinizi belirleyecek İnşallah. Sadece biraz bu aralar gözünüzü dört açın. Sirkelenin. Sersemlik var üzerinizde. Böyle bir anlayamıyorsunuz. Birileri konuşuyor, dalgınsınız, duymuyorsunuz. Bazen unutkanlığınız ağır basıyor. Yani karışık bir enerji içerisine girmişsiniz. Ama bu anahtar sizin kaderinizi değiştiriyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Alım, satım, çok aciliyetlikten bir mal elinizden çıkabilir. Ama sonrası yerine çok güzel gelecek sevgili koç arkadaşım. Dilerim hakkında hayırlısı olur. Koç burcu arkadaşlarıma müjdeli bir haber geliyor. Sanki bir bebek haberi. Bir erkek çocuğu. Çok tatlı. Bu haber sizi çok mutlu edecek. Aileleri aslında bir araya toplayacak. Bu aileler birbirine dargın ya da dargınmış gibi bir hava yaratmış. Aslında bu bebek bu kişileri bir araya getirince sohbet, muhabbet çok daha keyifli olacak. Ve 2 ay içerisinde çok güzel bir yol. Bu yolun sonu bir tarafı denize bakıyor, bir tarafı dağ kısmına bakıyor. Ama planladınız, ama çok istediniz, ama yapamadınız, ama aksilik çıktı. Ama bu yol sonundaki yer çok güzel, size huzur getirecek. Şu an için böyle bir süreci tamamlayamadınız. Maddi konuda sıkıntı çıkarttı. Manevi yönde problem yaşadınız. Kafanızdaki tasarladıklarınızda engeller çıkmıştı. Ama 2 ayın içerisinde çok güzel bir şekilde bu haberi alacaksınız, bu yola da çıkacaksınız sevgili koç arkadaşlarım. Sevdiğiniz insandan, değer verdiğiniz bir insandan iki haber alacaksınız. Birincisi sıkıntılı, ikincisi ferah. Sıkıntıyı birlikte çözeceksiniz, konuşacaksınız. Birlikte göğüsleyeceğiniz bir sıkıntı. İkinci haberiniz ise kuşun ağzında bir yüzük. Ve bu yüzük sizi çok sevindirecek. Sevgili koç arkadaşlarım, sizler aslında şanslı insanlarsınız. Sizler aslında kısmetli insanlarsınız ama üzerinizdeki nazar, ağırlık sizin şansınızı, kısmetinizi bir dönem kapatıyor. Lütfen bak, ellerini açmışsın, dua ediyorsun, namaz kılıyorsun, istediğin bir şeye kavuşacaksın. Bunlar senin dualarınla, çabalarınla olacak inşallah.
Diliyorum Rabbim kalbinden ne muradın varsa tez zamanda sunsun. Hanede hafif 1.65-1.70 boylarda bir kişiden destek alacaksın. Bu destek seni cesaretlendirecek, çok iyi yerlere getirecek bir destek ve çok da dua alıyorsun. Çok hayırların var, çok hayırlara vesile oluyorsun. Hayıra vesile olurken de hiç niyetini bozmuyorsun ve bunun da bir karşılığını alacaksın sevgili koç arkadaşım. Sen yeter ki yürekten iste. Allah ol der ve olur. Çok şükür zaten de olacak. Sen kendine her konuda güveniyorsun. Bu zorlu maddi ve manevi sıkıntının da üstesinden de geleceksin. Sürekli kafanda soru işaretleri, sürekli gece uykularını ve rüyalarını, yaşam alanını daraltan bir konuda ferahlık yaşayacaksın. Bu dönem kimseye kefil olma, kimse için imza atma, anlaşma yapma lütfen. Sen iyi bir insansın, her şeye çabuk inanıyorsun ama sonradan yaptıklarından da keşkelerinle pişmanlık duyuyorsun. Bu kısa süreçte imza atma, beyaz bir kağıt üzerlerinde sana gelen bir dosya, evrak her neyse lütfen biraz daha temkinli ol. Gözünü dört aç sevgili koç arkadaşım. Eril ve dişil, genel bir enerjiye sesleniyorum. Bu tabii ki sevdiğiniz insan olabilir, babanız olabilir, anneniz olabilir. Böyle düşünün lütfen. İnşallah bu konularda tedbirli olursanız büyük sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. Siz zaten sıkıntıları üstlenmişsiniz ve her şeyin de bir noktasına getirmişsiniz. Diyorsunuz ki sabrın da bir selameti vardır. Elbette ki var. Bu kadar beklediniz, bu kadar yaşadınız, bu kadar ağladınız, üzüldünüz. Bu durumdan bir ferahlık, bir selametlik yaşayacaksınız. Ama ki bir vakit, bir zaman var. Şimdi haber bekleyen bir koç arkadaşım, muhakkak ki vakti geldiğinde Rabbim sana gönlündekini verecek. Seni hoşnut kalacak, senin aklını karıştıran o konu tam da şu anda en iyi haliyle çözümleniyor. Sen çok güçlüsün. Nelerin üstesinden geldin ki sevgili koç arkadaşım? Hak etmediğin şeyler yaşadın. Hayatındaki düzen ve yaşadığın sıkıntılardan kendini bile dağınık hissettin. Sen aslında biraz bir dönem dağılmışsın, bunalmışsın, her şeyden sıkılmışsın. İşine gitmek istemiyorsun, evine giderken sıkılgansın, odanda sıkılıyorsun, yürürken sıkılıyorsun ama ilahi düzen artık sana hak ettiğin güzellikleri sunmaya başlayacak. Bu dönem iştahsızlık, bu dönem uyku problemleri yaşayabilirsin. Genelde karın ağrısı, baş ağrısı çok yoğun gözüküyor sevgili koç arkadaşım. R harfinde, F harfinde, Z harfinde, M harfindeki ve N harfinde soy isminde olan arkadaşlarım biraz sağlık açısından dikkat edin lütfen. Biraz ufak tefek veya da göz ardı ettiğiniz bir durum bugünlerde gündeminize gelebilir.
Hak ettiğin güzellikleri sunmaya başlayacak dedim ya, iyi şeyler de olacak hayatında. Ruhun yorgun, sen sisteme güven. Başaran ve kafasına koyduğu her şeyi tüm güzellikleri yapan bir insansın. Hedeflerin var. Hedefler o kadar güzel ki bazen tökezleme, bazen sıkıntı, bazen zorlanma yaşıyorsun. Ama birine bir borç para vermişsin. Bu parayı alamıyorsun. Bu sende hırçınlık, sinir yapıyor. İnşallah ki bu kişi vicdanen azap duyaraktan sana dört parça halinde de olsa bu parayı verecek. Tekrardan bir karar alacaksın ve aldığın kararlarını gözden geçireceksin. Çaban, sabrınla her şeye çok direndiğin için belki ailen, belki dostların, belki seni seven insan bile anlamadı. Ama öyle bir süreç olacak ki senin için yıldızın yeniden, şansın yeniden, bahtın yeniden açıldığını ve güzelliklere doğru yürüdüğünü ve bu güzelliklerde fırsatların çıktığını da göreceksin koç arkadaşım. Seni anlamadılar, seni dinlemediler, belki de seni üzdüler, destek olmadılar. Bunları da konuşarak ya da iyi bir anda toparlanarak yaşayacaksın koç arkadaşım. Destek olacaklar, mükafatını da alacaksın yaptığın ettiğin iyiliklerin inşallah. Ama şu an başka bir haneye bağlı bir erkek enerjisi aldım. Seni çok üzmüş, kalbini çok kırmış, çok yaralamış. Bu kişi bir sihir enerjisinde kalmış, bu yuva bu şekilde dağılmış. Dağılmak üzere de olabilir. Sevgili koç arkadaşlarım, bazen o kadar çok dalgın olduğunuzda gözden kaçırdığınız detaylar var ki biraz bir kendinize bir gelin. Bu dönem yaşayacağınız güzellikler de var, atlatacağınız ufak tefek aksilikler, sıkıntılar da var. Yola çıkan koç arkadaşlarım, aksilikler yaşanabilir. Biraz sıkıntılar yaşanabilir. Bu dönem bir şeyini kaybedebilirsin. Birine bir borç verirsin, alamazsın gibi durumlarda lütfen tedbirli ol. Dilerim su falının senin için ve geneline hayırlı olmasını ve inşallah kalben ettiğin duanın da muradını ve kalben istediğine ulaşmanı Yüce Rabbim nasip etsin. Adağın var, bu adağını da yerine getir ki yolun açılsın. İnşallah dilerim güzelliklerle, mutluluklarla dolu günlerin olsun. Seni kocaman öpüyorum sevgili koç arkadaşım. Sadece enerjini doğru kullan. Kendine iyi bak, en güzeline emanet ol.